Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yeşil yazmama güzel bir boncuklu oya modeli yapacağız. İki renkten oluşacak ve iki sıradan oluşacak. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Bu boncukların santimini, milimini bilmiyorum. Oyada kullanacağım deyip alıyorum inci boncuk. Evet, bu boncuklarımı ipime aktardım. Böyle yazmamın renginde yeşil ipim. Bir de diğer renk olarak kırık beyaz kullanacağım. dört yüz otuz dört yeşil. E, bunun numarasını hatırlayamadım şu anda. Kırık beyaz. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Yazmam Cenk marka ve iki zincirle de tığlamasını yaptım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Evet, şöyle ilk önce kullanacağım diğer rengi aldım. Tığıma sabitliyorum. Model çok kolay. Yeni oya yapmaya başlayanlar bile bence yapabilir. Evet, şöyle tığ battımdan sabitledim. E, affedersiniz, böyle başlamıyorduk. Şöyle bir zincir çekip bir defa dolayıp trabzanla başlıyoruz. Evet, şöyle ikili bir trabzan yaptım bakın. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle düzgün bir şekilde. Evet, ilk olduğu için ben de batmakta zorlandım. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımızdan çıkarıyoruz. Evet, sizin için yakınlaştırdım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle aradan giriyorum. Kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle bakın, alttaki trabzanımın etrafından dolanıp kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle biraz büyükçe bir örümcek çektim. Şimdi örümceğimin boyutunu size anlatacağım. Tığımı bir defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. İkili bir trabzan yaptım tekrardan. Yani arada bu zincir böyle çok bu şekilde gergin ya da böyle çok büyük olmayacak. Benimki şu an e, İdeal oldu bence. Evet, trabzanımdan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yine bakın böyle şurada göreceksiniz zaten bir tane boşluk var. Oraya battım. Trabzan tepesi de diyebiliriz. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Kapattım. Buraya yine bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Evet, şöyle trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrardan bir örümcek. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma girdim. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. Bakın yine trabzan tepesine batıyorum. bir, iki, üç ve dört seferde tığımdan çıkardım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. Buraya beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Aradan girdim. E, affedersiniz, dolandım yani trabzanımın etrafından. Bir zincir çektim. Bakın. Aradaki örümceklerimize çok dikkat edelim. Çok gergin olmasın. İki tane daha yapalım. Örümceğimi çektim. Kapattım. Bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. Buradaki trabzan tepemize batıyoruz. Evet, batamadım. Şöyle battım. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde dört defa da tığımdan çıkardım. dört zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. Buraya da beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle trabzanımın etrafından dolandım, kapattım, bir zincir.
Evet, bu şekilde yeterli. Evet, bakın alt kısmımız böyleydi. Evet, bu şekilde. Burada sadece aralardaki e, şu örümceklere dikkat ediyoruz hanımlar. Evet. Şimdi incilerimizin olacağı bölüme geçeceğiz. Şöyle incilerimi de bırakayım. Evet, şöyle renkli ipimi tığıma sabitledim bakın. Burada hemen şurada dört zincirlik tepe kısmı yapmıştık. Oraya batıyorum. Yazmamızın ön yüzündeyiz. Bu tepelerde dört zincirlik yuvalar yapmıştık. Evet bakın battım, kapattım. Bir tane incimi alıyorum. Gönderdim bir tane inciyi, incimi kapattım. Şöyle incimi geri atıp aynı yere tekrardan batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle beş zincirimi buradaki örümceğin iki kanadından kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir. Eğer beş zincirde burası sizde çok çok gergin oluyorsa daha fazla da çekebilirsiniz. Zincir sayısına kendiniz karar verin. Evet bakın sıradakine battım. Yine bir tane incimi gönderiyorum. Evet bakın kapattım. Aynı yere tekrardan girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine bakın örümceğimin iki tane kanadından girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üst kısmının yapımı çok keyifli. Evet şöyle bakın sıradakine girdim. Kapattım. Bir tane incimizi alıyoruz. Şöyle kapattım. Aynı yere tekrardan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle bakın örümceğimizin iki kanadından girdim, kapattım. Bir zincir çekip burada bırakacağım. Evet bakın böyleydi anlatımımız. Güzel bir model. Ben böyle öncesinde hazırlayıp ütülediğimi size göstereyim. Bakın böyle. Ütülediğimizde de böyle oluyor. Çok güzel, hoş bir model. Ben çok be- beğenerek sizler için böyle model çıkardım. Yapmak isteyen, özellikle yeni oya yapmaya başlayanlara tavsiye ederim. İp koparmadan oya yapmayı sevenlere tavsiye ederim. Eğer üstte inci boncuk kullanmak istemezseniz buraya böyle üç zincir çekip kapatıp üç zincir çekip kapatıp üç, dört, beş defa artık nasıl uygun görüyorsanız o şekilde tepeye çiçek de yapabilirsiniz. İnşallah başka bir videomda o şekilde olanını da gösteririm sizlere. Çünkü biliyorsunuz bu inciler ütüde yanabiliyor. Ütülemesini de nasıl yaptığımı söyleyeyim. Şöyle tersinden doğru ütüyü böyle ittire ittire yaptım. Hiçbir şekilde incime ütü değdirmedim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.